Carl Jung, psikolojiye damga vurmuş o isim. Jung, insan doğasında gördüğü en sarsıcı dönüşümlerden birini belgeledi ve buna insan doğasının en korkutucu dönüşümü dedi. Onun gözlemleri şunu gösteriyordu. Hassas insanlar, özellikle aşırı hassas olanlar, çoğu zaman çevrelerinin duygusal yükünü taşıyan kişiler haline geliyor. Nazikler, kırılmış görünüyorlar, sessizler. Ta ki içlerinde bir şey kopana kadar. Benim uyanmış olanlar dediğim bu insanlar, Jung'un gölge entegrasyonu dediği süreci yaşadıklarında yalnızca kendi hayatlarını değiştirmiyor. Psikolojiyi anlama biçimimizi de kökten sarsıyorlar. Ve Jung'un bugün bile ürperten cümlesi, en nazik insanlar zayıf değildir, işlenmeyi bekleyen bir güçtür. Zürih'teki dosyalar hep aynı tabloyu çiziyordu. Ardı ardına gelen hastalar aynı yaralarla geliyordu. Aşırı hassas insanlar, seni seviyorum diyenler tarafından yıllarca yıpratılmıştı. Geçiştirilen morluklar, kendine yüklenen suçluluk, sırf var oldukları için özür dilemeleri. Yıllarca alkolik ebeveynlerin öfkesini, eşlerin ihanetini, ailelerin bitmeyen sorunlarını içlerine çekmişlerdi. Kısacası toplumun duygusal tamponları olmuşlardı. Ama Jung'u asıl sarsan şuydu. Bu insanlar sadece katlanmıyor, yaşadıklarını zihinlerinde düzenliyorlardı. İlişkilerini anlatmaları istendiğinde dağınık cümleler beklenirdi. Ama gelen şey soğukkanlı bir analizdi. Onları inciten herkes hakkında ayrıntılı zihinsel kayıtlar tutmuşlardı. Tetikleyiciler, güvensizlikler, en derin korkular, duygusal örüntüler cerrah hassasiyetiyle haritalanmıştı. Bu bilgiyi yıllarca kullanmadılar. Ta ki bir şey onları kırılma noktasının ötesine itene kadar. Jung şöyle yazar. Aşırı hassas kişinin zihni bir kurban günlüğü değil, bir strateji odasıdır. Doğru anı bekler. Eğer insanlar farkındalığını küçümsediyse yorumlara tek cümle bırak. Her şeyi görüyorum. Bir noktada Jung şunu fark etti. Karşısında kurbanlar değil, saklı psikoloji ustaları vardı. Dehaları üretmekte değil, insanı çözmekteydi. Mikro ifadelerden, ses tonundan, küçücük bakışlardan birinin en derin yaralarını görebiliyorlardı. Jung denedi. Onlara hiçbir ipucu vermeden meslektaşlarını odaya aldı. Dakikalar içinde çocukluk travmaları, ilişki alışkanlıkları, mesleki güvensizlikler tek tek ortaya çıktı. Doğruluk oranı yüzde doksan beşin üzerinde. Bu medyumluk değildi, çoğumuzun fark etmediği ayrıntılara dikkat etmekti. Başkalarının sezgi dediğine onlar veri diyordu. Ama toplum bu armağanı lanet gibi gösterdi. Fazla hassassın. Abartıyorsun. Drama yapma. Ve sonunda sustular. Kendilerinden şüphe etmeyi öğrendiler. Gördükleri için özür dilediler. Ama gerçek kaybolmaz, birikir. Ve onlarca yıl birikti. Jung'un çıkarımı netti. Aşırı hassas insanlar fazla hissettikleri için değil, sürekli yanlış hissediyorsun denildiği için yıpranır. Onlar sinir krizi değil, bir uyanış yaşıyordu.
Kopuşu tetikleyen şey vakadan vakaya aynıydı. İhanet ama sıradan bir ihanet değil. En çok güvenilen, en çok korunan kişiden gelen ihanet. Aldatma, parasal oyunlar, duygusal manipülasyon. Asıl yıkan olayın kendisi değildi. İşaretleri en baştan gördüklerini fark etmeleriydi. Yıllarca sustular, acıyı içlerine attılar, suçu kendilerinde aradılar, daha mükemmel olmaya çalıştılar. Sonra kopuş anı geldi. Beklenen olmadı. Ne bağırdılar, ne yıkıldılar. Tam tersine derin bir sakinlik yayıldı. Bu analitik zihinle duygusal zekanın birleştiği andı ve en ürpertici psikolojik dönüşüm böyle başladı. Saldırmadılar. İntikam peşinde koşmadılar. Sadece gerçeği söylediler. Klinik bir kesinlikle, bir cerrah gibi. Yalanları, oyunları, manipülasyonları tek tek ortaya koydular. Bu intikam değildi. Bu berraklıktı. Ve Jung'un satırları kadim bir sözü hatırlatır. Kendi algısına güvenmeyi öğrenmiş biri kadar etkili bir güç yoktur. Dönüşüm burada bitmedi. Kalıcı oldu. Artık geri dönüş yoktu. Bu insanlar manipüle edilemez hale geldiler. İstismar ilişkilerini bitirdiler. Toksik bağlarını sessizce kopardılar. Hayatlarını kendi şartlarıyla yeniden kurdular. Jung onları seçici şefkatli olarak tanımlar. Hala severler ama herkese değil, kime ne kadar vereceklerini bilerek severler. Çevre bunu hissetti. Sağlıklı insanlar güçlendi, toksik olanlar huzursuz oldu. Jung buna yırtıcı sezgisi der. Manipülatif insanlar uyanmış bir aşırı hassastan vampirin güneşten kaçtığı gibi kaçar. Uyanmış aşırı hassas kişi gücünü ilan etmez. Diğerleri onu kemiklerinde hisseder. Eğer sen de omurganı bulduğunda insanların sana farklı davrandığını gördüysen yorum bırak. Duyurmadan önce hissettiler. Bu dönüşüm çevreyi de sarstı. Aile düzeni yıkıp geçtikleri için değil, artık işlev bozukluğunu taşımayı reddettikleri için çöktü. Alkolik bir aile üyesi duygusal yükleyecek kimse kalmadığında aynaya bakmak zorunda kaldı. Manipülatif kardeşler bu insanları psikolojik kum torbası gibi kullanamadı. Uyanmış bir aşırı hassasın varlığı bile etrafındakilere kendilerini net bir aynada gösterdi. Sağlam olan güçlenir, toksik olan dağıldı. Jung'un aktardığı en rahatsız edici anlardan biri şuydu. Bu dönüşmüş hastaları başka danışanlarla bir araya getirdiğinde dakikalar içinde çekirdek yarayı ve doğru yaklaşımı bulabiliyorlardı. Çoğu zaman Jung'un onlarca yıllık deneyiminden daha hızlı. Bu psikolojinin geleceği hakkında zor bir soruyu da gündeme getirdi. Eğer bazı insanlar bu düzeyde doğal bir psikolojik içgörü geliştirebiliyorsa, mesleğin sınırları ve etik çerçevesi nasıl korunmalı? Jung bu yüzden gözlemlerini parçalara bölüp özel defterlerine yazdı. Yanlış ellerde kullanılabilir diye endişe etti. Zamanla bir çerçeve oluştu. Tanıma, entegrasyon, Uygulama. Önce kişi bastırdığı yönlerini fark eder. Yalnız öfkesini değil, zekasını, gücünü, sınır hakkını. Sonra ışıkla gölgeyi birleştirir ve tam benlik haline gelir. Son olarak duygusal zekasını stratejik biçimde kullanmayı öğrenir. Bu noktada artık kurban edilmesi zordur. Çünkü manipülasyonu uzaktan görür ve kök salmadan etkisiz hale getirir. Yine de sevme kapasitesi kaybolmaz. Aksine sınırları olan sevgiye dönüşür. Jung bunu bilgelikle birleşmiş şefkat diye yazar ve bu insanları gördüğü en güçlü kişiler arasında sayar. Çoğu yeteneğini başkalarına da aktararak dayanıklı insanlar ağı oluşturur. Bugün modern araştırmalar bu tabloyu doğruluyor. Gölge entegrasyonundan geçen aşırı hassas kişiler, algılarına duydukları güven sayesinde gaslighting'e gelmez. Duygusal oyunu daha oluşmadan fark eder. En dibi görüp oradan sağlam çıktıkları için kolay kolay kırılmazlar. Jung'un uyarısı nettir. Aşırı hassas kişinin trajedisi duyarlılığı değildir. Onu onurlandırmakta gecikmesidir. Çünkü mesele daha az hissetmek değil, bilinçli hissetmektir. Bilinç devreye girdiğinde kurbanlar doğanın güçlerine dönüşür. En önemlisi de şudur. Bu insanlar sevgilerini kaybetmez. Sadece bir zamanlar başkalarına verdikleri kadar kendilerine de vermeyi öğrenirler. O yüzden bu cümle aklında kalsın. Duyarlılığın zayıflığın değil, silahın. Onu bilinçli kullandığında gerçekten güçlüsün. Masumlara karşı değil, seni sömürmek isteyenlere karşı tehlikelisin. Ve dünyanın buna ihtiyacı var. Değerini bilen, algısına güvenen, ışığını kısmayan, daha çok uyanmış insana. Şimdi soru şu. Her aşırı hassas kişi bir gün o dönüşüm anıyla yüzleşir. İhanet kadar sarsıcı bir an gelir ve bir seçim ister. Kurban olarak kalmak mı yoksa kendi gücünü almak mı? Eninde sonunda bir kopuş yaşanacak. Peki o gücü sen mi yöneteceksin yoksa o mu seni yönetecek? Sezgine güvenmeyi öğrendiysen son bir cümle bırak. Artık gördüğüm ve hissettiğim şeylerden şüphe etmiyorum. Çünkü mesele dönüşüp dönüşmeyeceğin değil. Bunu bilinçli mi yapacağın yoksa hayatın seni zorla mı oraya götüreceği? Ve unutma, dünyanın daha fazla kırık aşırı hassasa değil, daha fazla uyanmış olana ihtiyacı var.